Ben işte yumurta satıyorum bir Ahmet Akbaş.
İsminiz ne? Ahmet, kaç yaşındasınız Ahmet amca?
60 68'e giriyorum.
Sizi burada yumurta satarken gördük.
Evet.
Emekli değil misiniz?
Hayır, hayır.
Neden bu yaşta yumurta satıyorsunuz?
Neden satayım ki? Eve bakan kimse yok.
Eviniz kira mı yoksa sizin mi?
Yok, o ev benimdir. Ben o çocuk işte altta oturuyor, ben işte oturuyorum. Çok şükür kiracı değil elhamdülillah.
Evet, maddi durumunuz nasıl?
Elhamdülillah. Borçlu değil, borcumuz yok, <laughs> paramız da yok, işte geçimimiz oluyor. Ona şikayetçi de Allah'a şükür. Gaye maksat oğlan sıkılı yazık o emek boşa getirdi. İki tane 4 yıllık üniversite diploması olan bir kişiyi almıyorlar da lise mezunu ilkokulu ali müdüriydi. Hiç böyle kanunda var mı böyle bir şey ya?
Sizin iki tane oğlunuz üniversite mezunu atanamadılar mı?
Benim bir oğlum iki tane var, üniversite mezunudur.
Evet, hangi bölüm?
İki tane okul bitirmiş. Biri ilahiyat, biri de işletmeyi bitirmiş. Ama onu almıyorlar, alsınlar.
Evet.
Kaç sefer Zeynel Abi'den gittim, kaç sefer gittim dedi tamam söz verdim. Orada gittim gördüm dedim ya ben sana söyleyeyim sen bana söz verdin tamam alın. Gittim çocuğu çağırdı. Fabrikaya alacağız dedim. <laughs> Fabrika ben de gidip fabrikaya söylerim beni alırlar. Daha fabrikası adam niye senin ne şeyin kaldı? Kaç peşine düştüm hiç kimse fakir fukara dinlemiyor.
Oğlunuz kaç yaşında?
35, 91 doğumlu.
34 yaşında.
Ha, 34 yaş. Ha.
Daha atanamamış.
Ama tanımamış.
Peki siz bu yumurtaları satarken zorlanıyor musunuz?
Nasıl zorlan hele kaldır ya. Akşama kadar bir insan işi hele kaldır gezdir bunu ya. Yani kimse bunu gezdirebilir mi ya? Akşama kadar da git alana kadar mahvolik. Satık deyip bağlı, alik deyip bağlı. Kardeşim ne yapacağım? Bak kaç tane kırılmış ben atayım ne kesem de gitse 200 milyon 300 milyon öyle gideyim abi şükürler olsun.
Günde kaç kilometre yürüyorsunuz?
Böyle 5, 6, 10 kilo kadar yürüyorum.
Havalar da soğuk.
Ha valla daha dikkat.
Yani bu işi mecbur kaldığınız için
Mecbur olmazsa bak ben hiç boş durmuyorum ha. Ben pazar günü bile boş durmuyorum. Ben mecburi satıyorum. Satmasam şey yok, para yok.
yaşlılık maaşı alıyor musun?
Alıyorum.
Evet.
5 milyon 200 mi falan bize.
Yetmiyor mu size?
<laughs> Ne? <laughs> Bak maşallah altı külfet birden geldi. Altı kişi. Maşallah geldim her birisi üç tane getirdim o hesapla. <laughs> O maaş bir gece yetmez.
Yani peki bekar olan çocuklarınız var mı?
Ya. Yok. Elhamdülillah. Altısını evlendirdim. Altısına hemen yardımcı oldum. Ev aldırdım bile hep kolumdan. Hep kolumdan.
Evet.
Şükürler olsun. İşte yani bu zulmü etmeseler. Şimdi bu çocuğun hakkı almaktır. Sen gidiyorsun torpil niye rüşvet yapıyorsun? Milletvekiller neye yarıyor? Rüşvet almaya gidiyor. Bu mülakat ne demektir? Rüşvet almak demektir değil mi? Peki bu çocuk şimdi herkes sıraya girse, diyelim ki üniversiteyi zaten okuduktan sonra bu okul var mı daha? Sen niye bu çocuğu almıyorsun? Bir imtihan tamam bu adamda imtihan oluyorlar. Adam 81 puan vermiş. O 76 vermiş. Mülakatta çocuk Ankara mülakatta da geldi. Niye elendiriz? Niye elendi? Sebep nedir? Ha oradan para aldı milletvekili. Orada 150 ben bu seçime bir hafta kala. Bu belediye reisinin seçimine. Baktım birisi dükkan dükkan arıyor.
Dedim abi bu hangi partiden başkan olmuş? Dedi partide başkan değil. Dedi bu Muhammed Ali Cevhari'dir dedi. Ha dedim dur. Yumurta da elimde 40 tane yumurtam kalmış. Bu dükkana girdi, ona da girdi, o orada. Üçüncü dükkanda ben içeri girdim. Dönüşte dedim sayın vekilim hoş gelmişsin. Dedi hoş buldum. Nasıl sağ ol. Dedim bak 40 tane yumurtam kalmış. Paramı ver ben gideceğim. Bana ne cevap verseydi. Kaç para dedi. Dedim vallahi aferin. Güzel, çok güzel. Niye dedim sen bunu vergisine 150 milyon maaş alırken biz sormuyoruz da sen bir yumurtanın parasını mı soruyorsun? E kaç para dedim 7,5. Ne kadar tutuyor? Dedim nasıl ne kadar tutuyor? Sorma ya parayı, paramı ver. Dedi yok. Dedim 750. 7,5 lira. Dedi ne kadar tutuyor? <laughs> O adam dedi ki 450 tutuyor. Ya dedi hacım 5 şey 400 versin. Dedim niye 500 versin? Niye 400 vereyim? Parayı vermedi dedi 200 milyonum var. Ben dedim git. Allah işi gücü rast getir yer. Hadi. Böyle adam vekil etmişik. Bu adamdan ne hayır gelecek?